Değerli basın mensupları, bizleri ekranları başında seyreden değerli kardeşlerim, hepinize sağlıklı günler diler, huzur, güven içinde hayırlı cumalar, hayırlı Ramazanlar niyaz ederim. Bu vesileyle ülkemizde ve dünyada var olan virüs nedeniyle hayatını kaybedenlere rahmet, yakınlarına sabır, hastalarımıza da acil şifalar dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Yine bu vesileyle Sağlık Bakanı'na, Bilim Kurulu'na, tüm sağlık personeline, fedakarca çalışanlarımıza, esnafımıza, emniyet güçlerimize ve de sabırla alınan kararlara uyan milletimize canı gönülden Saadet Partisi adına teşekkürlerimi sunarım. Değerli arkadaşlar, gündemdeki bazı konularla ilgili Saadet Partimizin görüşlerini e, aktarmak üzere huzurlarınızdayım. Bu vesileyle hepinize tekrar saygılar sunuyorum. Hepinizin malumu olduğu üzere enflasyon ve işsizlik bir türlü çözülemiyor. Ekonomik sıkıntılar, geçim sıkıntısı ve hayat pahalılığı iyice artmış vaziyette. Dört kişilik bir ailenin açlık sınırı asgari ücretin üzerinde olması halkın büyük bir bölümün durumunun zorluğunu açıkça göstermektedir. TÜİK'in açıkladığı enflasyon market ve sokağın gerçekleriyle, gerçekleriyle örtüşmüyor. Her şey ateş pahası. Adeta el yakıyor. Resmi rakamlara göre dört buçuk milyon olan işsizlere bir de salgın döneminde yenileri eklenince tablonun çok daha ağırlaştığını gözler önünde serilmiş oluyor. Yapılan bir ankette cevap verenlerin yaklaşık yüzde altmışı ekonomik meselelerden muzdarip olduğunu ifade etmektedir. Bunlardan yüzde otuz sekiz küsürü işsizlik, hayat pahalılığı ve ekonomik istikrarsızlık olarak ifade ediyor ki toplandığında yüzde altmışı Türkiye'deki insanlarımızın maalesef ekonomik gidişattan kaygılı, endişeli ve geçim sıkıntısının ön plana çıktığını görüyoruz. Toplumun çok sıkıntılı olduğu bir dönemden geçiyoruz. Ekonomi durma noktasında. Geçim sıkıntısı toplumun her kesimini etkiliyor. Gelecek endişesi toplumun her kesimini düşündürüyor. Umut ve güven maalesef görünmüyor.
Tam da böyle bir zamanda, birlik ve beraberliğe en çok ihtiyaç duyulduğu bir zamanda bu ülkeyi yönetenlerin üslup ve yönetim tarzı toplum barışına katkı sağlamıyor, aksine kamplaştırıyor ve kutuplaştırıyor. Kardeşlik hukukunu zedeliyor. Bu tür tavırlar toplum barışında, barışına katkı sağlamıyor. Yıllar önce bu hususta Yunus Emre'miz öyle güzel şeyler söylemiş ki, demiş, söz ola kestire başı, söz ola dindire savaşı, söz ola avlu aşı, bal ede diye sanki bugünleri işaret etmiş. Tam da bugün sözün avlu aşı bal etmesi, sıkıntıları kapatması gerektiği bir dönemden geçerken idarecilerimizin kullandığı bu yanlış üsluba kamuoyunun, halkımızın dikkatini çekmek istiyorum. Bildiğiniz gibi sıkıntılar bölüşüldükçe azalır, sevinçler bölüşüldükçe çoğalır. Bunu unutmamak gerekir, bir yere yazmak gerekir diye düşünüyorum. Koronavirüs konusu eksik de olsa tedbirler alınıyor. Geriye dönüp baştan şu tedbirleri alsaydık demenin de hiçbir manası ve mantığının olmadığı kanaatindeyim. Bundan sonra ileriyi konuşmak, ilerideki doğabilecek aksaklıklara dikkat çekmek gerektiği kanaatindeyim. Maske konusundaki zikzaklar maalesef devam ediyor. Bir daha yaşanmamasını diliyoruz. Çünkü Türkiye malumunuz olduğu üzere tekstil ülkesi olmasına rağmen maske hala dağıtılamadı. Parayla mı, eczaneyle mi, postaneyle mi, kar, kargoyla mı dağıtılacağına bir türlü karar verilemedi. Tekrar başa dönüldü. Parayla satılmasına karar verildi. E, tekstil ülkesinde bu tür şeylerin yaşanmasını da iktidarın acziyeti olarak nitelendiriyoruz. Hele hele kendi ihtiyacımız var iken biz zengin ülkelere bile yardım ediyoruz diye açıklamalarda bulunmayı halkımıza karşı yapılmış bir sorumsuzluk örneği olarak görüyoruz. İnsan önce can der, kendi ihtiyacını karşılar, daha sonra canan der, başka yerlerin ihtiyaçlarını karşılar. Bu ihtiyaçlar karşılanırken de fakir ülkeler, durumu müsait olmayan ülkeler öne alınması gerekirken ne hikmetse dünyada en zengin ülkeler ve Türkiye insanıyla en zıt düşen ülkelere yardım yapılması da ayrıca bir garabettir. Geldiğimiz noktada çok dikkatli olmak gerekir. İktidar muhalefet işbirliği yapmalı, yapmalı. Yaralayıcı dil kullanılmamalı. Belediyeler işe dahil edilmeli. El birliği, dil birliği ile bu işin üstesinden gelmeliyiz. Kaldı ki demokrasilerde iktidara görevi veren halktır. Aynı halk muhalefete de görev vermiştir. Bütün rejimlerde iktidar vardır ama sadece demokrasilerde muhalefet vardır. Onun için E, muhalefet olmazsa demokrasi olmaz. Muhalefetle de bu şekilde didişmek maalesef hiç yakışmıyor, hiç olmaz. Şimdi virüsün yıkımı konuşulmalı. Halk yorgun ve yılgınlığa itilmemeli. İşini kaybedenlere güvence verilmeli. Kaynaklar iyi ve verimli değerlendirilmeli. Kiralar, primler, işsizlerin hesabı yapılmalı. Lokantacı, berber, bakkal, kahve, tekstilciler, taksiciler, iş yerleri hesaba katılmalı. Devlet tüm imkanlarını seferber etmeli. Erteleme ve kredi temini dertlerin biraz ileriye atılmasıdır. Borçların faizli olarak birikmesidir. Güven tekrar tesis edilmeli. Toplumun tüm kesimleri problemin çözümünde olaya dahil edilmelidir. Umut tekrar tesis edilmelidir. Sağlık konusunda iyiye gidiş varsa bilim kurulu dediğimiz işin ehli olanların katkısıyla olmuştur. Yardımlaşma ve ekonomide de ehil insanlardan mutlaka faydalanılmalıdır. Bütün fonlar ve yardımlar açık ve şeffaf olmalı. Nerede ne toplandı, nereye ne harcandı, isteyen istediğinde bunu görebilmeli. Tekrar ediyorum. İnşallah bu günler geçecek. Bundan sonra iyi planlanmalı ve sonrası daha da iyi planlanarak tüm kesimlere, kesimlerle diyalog kurulmalıdır. Umut ve güven yeniden tesis edilmelidir. Kısaca halkımız ödeme garantisi verilen hem de dövizle ödeme garantisi verilen yol, hastane, havaalanı, Avrasya geçidi gibi yanlış uygulamalardan vazgeçilmesini bir an önce bu iktidardan bekliyor. Tarım ve hayvancılığa gene, gerekli önemin verilmesi, üretim seferberliğinin başlatılması, kamuya ait olan arazilerin bir karışı dahi boş bırakılmamak üzere ekilip biçilmesinin gerektiğini e, halkımız yetkililerden bekliyor. Halkımızın sorduğu sorulardan bir tanesi, döviz niçin bu kadar değer kazanıyor? Daha doğrusu Türk parası niçin bu kadar değer kaybediyor diye endişe ediliyor. Türk parasının değer kaybetmesi ekonomiye olumsuz yönde her konuda rastlıyor. Dövizi ilgilendirsin, ilgilendirmesin. Bir başı bozukluğun ortada olduğu görülüyor. Örnekleyecek olursak iki yüz T L tedavüle çıktığında yüz otuz dolar ediyor idi. Şu anda iki yüz T L ile ancak yirmi sekiz dolar alabiliyoruz. Gündem çok yoğun ama ben kısaca iki konuya daha değinmek istiyorum değerli kardeşlerim. Bunlardan bir tanesi geleceğimizin teminatı olan gençlerimizin moral ve motivasyonunu bozacak, devlete olan güvenini sarsacak uygulamalardan kaçınmak gerekiyor.
Sınav tarihleriyle önce ileri bir tarih, sonra tarihin öne çekilmesi öğrencimizin hazırlıklarını ve psikolojilerini olumsuz yönde etkilemiştir. Uyarıyoruz. Aman ha aman, bu hata bir daha yapılmamalı. Hele hele şu ortamda hiç yapılmamalı. Gençler tam işin en son noktasına gelmişken yetkililerin acemice sanki göreve yeni başlamış gibi bir uygulama içerisinde olmasını doğru bulmadığımızı ifade ediyoruz. Tekrarından inşallah kaçınırlar diye de uyarımızı yapıyoruz. İkinci konumuz da değerli arkadaşlar, son günlerde gündemde suni olarak getirildiğine inandığımız darbe konusudur. Bu mesele en çok bedeli ödemiş bir parti olarak diyoruz ki bu tür söylemler bile sıkıntımızı katlar. İktidara sesleniyoruz. Siz bu konularda kürsülerde nutuk atacak noktada değilsiniz. Ulu orta konuşamazsınız. Devletin tüm imkanlarını kullanarak istihbarat, güvenlik, adli merciler, gerekirse meclisi olağanüstü toplantıya çağırarak, tüm parti yetkilileriyle bir araya gelerek böyle bir konunun varsa üstesinden tüm millet olarak karşısında olduğunu açık ve seçik bir şekilde ilan etmemiz gerekirken iş yapması gereken iktidar maalesef kürsülerden konuşarak bu konuyu çıkar, e, siyasi çıkar haline getirmek, polemik konusu yapmak ve suni bir gündem oluşturmanın peşinde olduğunu kanaat getiriyor ve bundan vazgeçilmesi bu tür uygulamaların ülkeye ve insanlarımıza fayda getirmeyeceği kanaatinde olduğumuzu kendilerine ifade etmiş oluyoruz. Değerli basın mensupları, gündem yoğun. Sıkıntılarımız var. İktidarıyla muhalefetiyle hep birlikte bu olumsuzlukların üzerinden geleceğimize inanıyorum. Biz Saadet Partisi, yani milli görüş olarak inşallah yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya kurulacak diyoruz. Milli görüşün şu beş umdesinin gerek Türkiye'de gerek de dünya, dünyada tesisi için çalışıyoruz. Bu ümdeler nedir diyecek olursanız, dünyadaki sıkıntıların giderilmesi için savaş değil barışın hakim olması lazım. Çatışma değil diyaloğun hakim olması lazım. Sömürü değil işbirliğinin hakim olması lazım. Çifte standart değil adaletin hakim olması lazım. Tekebbür ve baskı değil eşitlik ve insan haklarının hakim olması lazım. Umarız biz bu çalışmalarımızda bu dediğimiz şeyleri önce Türkiye'mizde sonra da yeni dünyada e, hakim kılarız. O zaman göreceğiz ki böyle bir ortamın doğması Yüce Allah'ın verdiği nimetleri tüm insanlar arasında adil bölüşmesi, kavga, kan, gözyaşı ve sömürünün son bulması için mücadele edenlere Cenab-ı Allah'tan şu mübarek günlerin yüzü suyu hürmetine yardım etmesini niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, Cumanızı ve Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. Yaklaşan Ramazan bayramının sağlık, huzur ve mutluluk içinde bayram tadında kutlamamızı Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Basın mensuplarımıza ve aracılığınızla halkımıza selam ve saygılarımızı sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.